Arkadaşlar merhaba. Dünkü videoda dedim ki otuz bin like atarsanız çatıya çıkıp Brawl Stars oynayacağız. Atmışsınız. Biz de çatıya çıkıp Brawl Stars oynayacağız. Sizinle birlikte Brawl Stars'ı tekrardan en tepeye çıkartıyoruz. Aynı eski günlerdeki gibi. Let's go. Arkadaşlar manzaramız böyle. Burası köprü, görmeyen varsa eğer. Arkadaşlar zaman kaybetmeyeceğim. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Rüzgar sesi de varsa kusura bakmayın, zorlu bir video. Zor şartlar altında çekiyoruz. Bu videoyu da yirmi beş bin like gelirse Bex'e hesap açacağım.
Bex.
Bex hadi oğlum.
Hadi Bex, bir hesabın olacak oğlum.
Hadi. Ha bu arada abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü günlük video yüklüyorum. Aynı söz verdiğim gibi benden beklenmeyecek hareketler biliyorum ama yapıyorum arkadaşlar, destek olalım.
Hadi.
Hadi çıkıyorum o zaman ben yukarıya.
Hadi.
Ay çok yüksek. Bismillah bismillah bismillah.
Bravo.
Oley! Çok güzel gözüküyor buradan.
Oradan.
Arkadaşlar selam. Çatıdayız. Manzara buradan şöyle gözüküyor. Abilerim.
Açmaya hazırız.
<laughs> Keyifliymiş burası. Evet arkadaşlar, çatıda ne yapacağız peki? Gerçek Berat hesabındayım yine. Bu hesaptan mega kutu açacağız. Daha iyi günler için.
Kardeş kardeş.
Arka binaya geçebilir miyim buradan? Tamam arkadaşlar, üşüyoruz. Çok soğuk bu arada burası. Hemen sizlere kutu açacağım. Çatının uğruna inşallah yedi yazdı.
Helal be.
İlk kutudan yedi yazdı be.
Karakter geliyor mu be?
Ulan geliyor vallahi. Ge- Bir aksesuar geldi. Bir de efsanevi çıktı.
Helal.
Ananı sikeyim. Sen çıktı. Oha. Çok iyi, çok güzel. Lan efsanevi çıkar. Bir kutu daha açıyorum abim. Boş çıktı. Dur dur dur, benim markette yüz liraya şey var.
Oğlum leylek kafana leylek martı geliyor lan, dikkat et.
Nerede lan?
Yok lan, şaka yap.
Lan abim ya. beş mega kutu yüz lira. Vereyim mi? Veriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. beş yazdı. Parti var abi, sesler geliyor. Gitmemiz lazım oraya. Sen de bir maxlıyorum. Sen de beş yazıyor yine. Bakalım. üç mega kutumuz daha var. altı yazdı.
Helal. Karakter mi geliyor?
Vallahi altı. Bir, bir karakter daha geliyor.
Geliyor mu?
Bir karakter daha geliyor.
Geliyor mu?
Daryl. Daryl. Süper Ender. Arkadaşlar ben Berat Ali. bir nokta bir milyon Brawl Stars'ı tekrardan canlandırıyoruz. İstanbul'un en büyük gökdelenine çıkıyoruz. kırk bin like'da.
Helal olsun.
Açıyorum kutuları. Aa bitti. Aa iki yüz yetmiş lira. Hayır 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 hayır. Bitti mi? Bitmedi. Sen de çıkarttık oğlum. <laughs> Oynayacağım. Oynamaz mıyım? Ama biraz daha maxlamam lazım benim bu karakteri ki. Bir tane daha mega kutu açıyorum. Aa bu arada şey var şey var. Aa, şunu da alalım arkadaşlar, Janet.
Ulan canım.
Ulan Janet, tamamdır. Bu videoda ne yaptık bilmiyorum. Janet ve Sandy çıkarttık ve ben Sandy ile oynamak istiyorum arkadaşlar. Hemen sizlere efsanevi gameplay'imi yapacağım. En yükseklerde yine. Ben gidiyorum abi şuraya. Arkadaşlar selamun aleyküm herkese. İyi akşamlar dilerim. Ben Gazi Osman Paşa'dan İsmet. Mevzuda derin. Anladın mı? Size kısmet. Abi manzara çok güzel buradan. Evet evet. Müco dünyanın en güzel manzarası. Öldüm bu arada. Ben oynamayı mı? Yo oynamayı unutmadım. Riskli bir şey yapıyorum ben. Ben niye buradayım?
Like attıkları için.
Evet arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Şunu bir daha çekeceğim. Merhaba dostlar. Size çekeceğim abim. Selam verin. İneyim ben artık.
Yine atlasana direkt. Atlayamam.
Nasıl atlayayım, çok yüksek. Arkadaşlar inemiyorum, çok yüksek. Bex oğlum. Oğlum baba çatıda kaldı la.
Hop. Tamam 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 geldim.
Gel böyle. Tamam, bravo.
Tamam. Başardık.
Helal olsun.
Arkadaşlar bir şekilde çıktık, yaptık, sözümüzü verdik, tuttuk. Biz yaparız. Berat Ali Yılmaz, Umut Aksakallı ve Kuzey Yılmaz'a abone olmayı unutmayın. Bex oğlum, ne yapıyorsun oğlum orada? Hadi. Oğlum tamam geldim, korkma. Korktu babası şey ya hani yükseklerdeydi. Otur. Otur Bex. Otur oğlum, ne adamsın. Helal olsun sana. Sizi seviyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.